Değerli yurttaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hak ve Eşitlik Partisi 2 yıl önce kuruldu. Ablemi kırmızı zemin üzerindeki beyaz güneşin içerisinde Anadolu Kartalı'dır. Halk tipi bir siyasi örgütlenmedir. İç ve dış hiçbir kişi ve kurumun siyasi ve mali desteğini almadan üyelerinin katkısıyla kısa bir sürede 60 il 500 ilçede örgütlenmiştir. Partililerin neredeyse tamamı daha önce siyaset yapmamış ama artık siyasi mücadeleye atılma zamanının geldiğine inanmış genç insanlardır. Adı bu ülkede olmayan iki sözden oluşan Hak ve Eşitlik Partisi ilk kez 12 Haziran 2011'de yapılacak olan milletvekili genel seçimlerine girecektir. Birleşik oy pusulasındaki yeri seçimlere girmeye hak kazanan 15 parti içerisinde 8. sıradadır. Anadolu Kartalı bu ilk seçimine 58 seçim çevresinde 122'si kadın olmak üzere ki en çok kadın adayı olan partidir, 431 milletvekili adayı ile katılmaktadır. Her hal ve koşul altında siyasi ve ekonomik bağımsızlık korunacaktır ilkesi Hak ve Eşitlik Partisi'nin temel felsefesidir. Parti bu ülkesini başidik devlet, onurlu millet sloganıyla öne çıkartmaktadır. Hak ve Eşitlik Partisi'nin kuruluş amacı ülkenin bütünlüğünü ve milli birliğini korumak, yurttaşlarımızı bir lokma ekmek uğruna yaşamlarını tüketmeden insan onuruna yakışır bir şekilde yaşatmak, aşırı zengin ve aşırı fakir olarak hızla iki sınıfa bölünmeye giden toplumda orta sınıfın yok edilerek dilenci durumuna düşürmesine mani olmak, yepyeni, adil ve sağlam bir devlet düzeni oluşturarak köhnemiş siyasi düzeni tasfiye etmektir. Hak ve Eşitlik Partisi, iç ve dış düzenin birer parçası olan mevcut siyasi partiler gibi seçim kapıya dayanınca oturup kağıtlara 20, 30, 40 vaat yazıp bunları da seçim bildirgesi diye dillendirip halka maval ve masal okumaz. Bu hareketleri bile halkı ahmak yerine koyup aşağılamaktan öte bir şey değildir. Hak ve Eşitlik Partisi halkçıdır, milliyetçidir, sosyal adaletçidir.
Dayan Türkiye. Uğradığın haksızlıkların hesabını sormak, yaralarını sarmak için geliyoruz. Türkiye'yi yeniden kendini besleyecek hale getireceğiz. Memleket kapanın elinde kaldı. Geri alacağız. Her dolaba aklenen, paraya ve rüşvete düşkün olan siyasetçiler ve bürokratlardan da halk adına hesap soracağız. Türkiye yolsuzluk ve rüşvette dünyada 202 ülke içerisinde ilk 6'da yer almaktadır. Yağma, talan ve haracın kökünü kazıyacağız. Bu akbaba ve çakalların hakkından hak ve eşitliğin kartalı gelecek ve meclise temiz insanları sokacağız. Halkın mali gücü ve ekonomik düzeyini artırmak için acilen ve süratle alınacak tedbirler ki bunlar seçim vaadi değil, partinin siyasal, sosyal ve ekonomik hedef ve programlarında kırmızı ve beyaz kitaplardaki esas hedeflerdir. Milletvekillerinin kıyak emekliliği kaldırılacak. Hazineden partilere verilen haram para kaldırılacak. Milletvekili sayısı ilk dönemde 450'ye, ikinci dönemde 350'ye indirilecek. Başbakanlık keyif harcaması olan örtülü ödenek kaldırılacak. 2010 bütçesi 286 milyar iken kullanılan 1698 kat, yani 400 trilyon olmuştur. Kamu ve yerel yönetimlerin bütçelerinden protokol, karşılama, cari giderler harcamalar atılacak. Yurt dışı harcırahlar zevk ve sefa parası olmaktan çıkarılarak asgari düzeye indirilecek. Koruma lojmanları, koruma araçları hepsi satılacak. Kamu araçları kullanmada Türkiye dünyada birinci sırada. Bu üstünlüğüne son verilecek. Kamudaki tüm lüks ve pahalı araçlar satılacak. Akaryakıt dahil tüm kaçakçıların kökü kazanacak. Hazine arazileri halka dağıtacak ve toprak reformu yapılacak. Madenler tam kontrolümüze alınacak. Gümrük Birliği denilen istilacı, gümrüksüz mal ve ürün girişleri vergilendirilecek. Vergisiz kazanç ve kayıt dışı ekonomi kontrol altına alınıp tekrar vergilendirilecek. Asgari ücretten vergi alınmayacak ve hangi sektörde olursa olsun emekli aylığı ve asgari ücret 1000 liradan başlatılacak. Çiftçinin, emeklinin, memurun, esnafın, işçinin, öğrencinin ne öğretirken, ne eğitim alırken ne de sağlık konularında hiçbir mali ve ekonomik sorunla karşılaşmadan temel ihtiyaçlarının karşılanması için ne lazımsa hepsi mutlaka onlara sağlanacaktır. Bu ülkede hiç kimse, hiçbir yerde ne bir dilenci, ne de bir sokağa atılmış, ne de çöplükten bir şeyler toplayan çocuk asla görmeyecektir.
Bir toplum için en karlı yatırım bebeklerdir. Hak ve Eşitlik Partisi'nin temel ilkelerinden biridir. Çocuk parası yasası çıkarılacaktır. Hoş geldin çocuk paketinde yeni doğan çocuklar için yıllık geliri 34 bin liranın altında olan ailelerde annenin hesabına bir yıl 12 ay süreyle aylık 500 lira yatırılacaktır. Mütakip yıllarda ise birinci çocuk için 300, ikinci çocuk için 150, üçüncü çocuk için 75, dördüncü çocuk ve diğerleri için 50 lira ödenecektir. Çocuk parası aynı evde oturan ailelerden geliri 34 bin liranın altında olanlara %100, 45 bin liranın altında olanlara %50, yıllık geliri 52 binin altında olan ailelere ise %25 olarak ödenecektir. Ödenek 18 yaşına kadar kesintisiz devam edecek. Yüksek öğrenime devam edenlere 25 yaşına kadar ödemeler sürdürülecektir. Öğrenci harçları kaldırılacaktır. Avrupa Birliği ile yürütülen dolap beygiri tarzı müzakereler durdurulacak ve çalışmalar dondurulacaktır. Ordunun asker sayısı 250 bine indirilecek. Tek tip ve adil askerlik olacak. Süre ise 6'ya indirilecektir. Terörün dağlardaki ve şehirlerdeki eşkıyanın kökü 365 günde kazınıp buralarda heba olan milyarlarca dolar artık harcanmayacaktır. Terör örgütü kuran ve liderlik yapanlar için idam geri getirecektir. Türkiye'de siyaset yalan ve hırsızlık üzerine inşa edilmiştir. Bizim politikalarımızda yalan da hırsızlık da olmayacak. Müsaade de edilmeyecektir. Yalanı, talanı, yolsuzluğu, rüşveti görüp de önlemek için elini uzatmayan insanlar bunları yapanlar kadar suçludur. Bırak bana ne boyunduruğu altından kurtulamayanlar ne özgür bir insan ne de bir yurttaş sayılamaz. İç ve dış düzenin birer aracı olan mevcut siyasi putları kırın ve kurtulun. Denenmişleri denediniz de ne oldu? Sözümüz söz yurttaşlarım. Hak ve eşitlik önce ekmek sonra huzur demektir. Dürüst ve haksever olunacak. Geç kalmak kötüye işarettir. Şimdi değilse ne zaman? Tam vaktidir Türkiye. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.